Kısa başlıklarla hazırladığımız haber turumuz var değerli izleyenler.
Van Büyükşehir Belediyesi yirmi sekiz otuz Mayıs tarihleri arasında Fıkıh Teyran ve Mirası konulu sempozyum düzenliyor. Van'ın Gevaş ilçesinde kontrolden çıkan kamyonetin şarampole uçması sonucu üç kişi yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Gevaş-Çatak yol ayrımında meydana geldi. Sürücüsünün ismi ve plakası öğrenilmeyen kamyonet, direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu şarampole uçtu. Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Gevaş Grup Amirliği ekiplerinin de desteğiyle yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken kamyonette ise büyük hasar meydana geldi. Bilecik Belediyesi tarafından Van Erciş Belediyespor oyuncuları için hazırlanan spor malzemelerinden oluşan destek paketi kargo yoluyla gönderildi. Van İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş, kentte yem bitkileri içerisinde önem arz eden yonca tarlalarında önemli zararlara neden olabilen köksüz, yapraksız ama çiçekli tam parazit yabancı ot olan küsküt hakkında uyarıda bulundu. Van Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası yirmi beş otuz bir Mayıs Etik Haftası'nı kutladı. Odada düzenlenen toplantıda konuşan Etik İlkeler Kurulu Başkanı Kemali Karakoyun, etiğin insanların kurduğu bireysel ve toplumsal ilişkilerin temelini oluşturan değerleri, kuralları, doğru yanlış ya da iyi kötü gibi ahlaki açıdan araştıran bir felsefe disiplini olduğunu söyledi.